Hikayesi var. Çok ilginç öğrenme konusunda. Hani bu kaygılanan arkadaşlar var mesela. Bu kaygılanan arkadaşlara ne yapacaklar değil mi bu hafta?
Evet, sınav kaygısı nedir ve bununla nasıl başa çıkılır?
Heh.
Siz sanırım bu soruyu bekliyorsunuz.
Aynen bunu bekliyorum. Sınav kaygısı. Kaygı neden oluyor? Kaygı aslında yaptıklarımız, hani iç sesimiz diyor ki bize, hey diyor, sen diyor doğru şeyi zamanda yapmadın. Bak diyor şimdi önüne geliyor her şey. Ya da yavaş yavaş yaklaşıyoruz sona doğru diyor.
Yavaş yavaş yaklaşıyoruz o sona doğru.
İç sesin seni uyarıyor.
Eyvah.
Kaygı varsa başarı var aslında. Birazcık kaygı iyidir.
Tedirgin olmak.
Tabii canım, yani bugün mesela ben sabahleyin buraya gelirken kaygı yaşadım. Nasıl yaşadım? Çok basit bir şey.
Mesela
Ee, sabahleyin aracımın tekerleği patlamıştı. Tamirciye götürdüm. Dedi ki abi mümkün değil.
sabah sabah, eyvah.
Evet, tamir olması da mümkün değil. O zaman yedeğini taktık. Vakte bakıyorum, bir kaygı yaşadım. Ama bu kaygı beni buraya daha çabuk getirmeyi sağladı.
Değil mi?
Ama çok kaygılansaydım ve çok endişe etseydim ve onu hayal etseydim, ya gelemeyeceğim deseydim, o zaman gerçekten bugün burada olmazdık. Yani sınava girecek kişinin aynı şekilde kaygı bir şekilde faydalı.
Aa.
Azıcık kaygı faydalı ama çok kaygı gerçekten başarısızlığa
Başarısızlığa.
O dozu ayarlamak lazım.
sebebiyet veriyor. Dozu nasıl ayarlayacağız? Dozu şundan evet. ayarlayacağız. Eğer siz yaşamınızın içinde kendi iç sesinizi doğru şekilde yönetebilirseniz, yani İbn Hacer'de olduğu gibi, İbn Hacer çünkü babası medreseye veriyor onu eski Osmanlı e, okullarında, bugün üniversitesine veriyor. Hı hı. Verirken diyor ki bu çocuğumu alın eğitin diyor. İbn Hacer ilk derse başladığında İbn Hacer'in lakabı taş kafa Türkçesi. Şöyle oluyor, derse başlıyor yapamıyor, derse başlıyor <laughs> olmuyor, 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 olmuyor diyor, bırakıyor dışarı.
Lakap da yani.
Atıyor kendini, o kadar uzaklara doğru gidiyor ki bir yere gidiyor, bir kuyuya bakıyor, ondan sonra e, susuyor. Tam kuyudan böyle çekecek, ondan sonra ipi çekiyor, bakıyor ki kuyunun dibinde bir taş var, erimiş. Damlalardan erimiş. Ondan sonra şekli değişmiş. Diyor ki kafam diyor bu taş kadar da mı yok? Eğer diyor bu kafam bu taş kadar olabilirse ben de o bilgileri öğrenebilirim diyor. Geri dönüyor.
Hı hı.
Ve savaş başlıyor. Yani bakın, kaygıdan pozitife doğru geçebiliriz. Nasıl? Eğer gerçekten hayatımızda e, doğru soruları kendimize sorarsak, doğru soruları e, yönetmeyi bilirsek, kendimizi yönetmeyi bilirsek, İbn Hacer'in bu öyküsünden inanılmaz bir İslam alimi çıkıyor.
Tabii doğru sorular kadar doğru kelimeler de çok önemli ama e, kişisel gelişimde özellikle benim de bazı çalışmalarım oluyor kendimle ilgili.
Tabii. Hı hı, hı hı.
Ağızdan çıkan her şey çok önemli. Evrene neyi gönderiyorsak o bir ayna gibi düşünün, bize yansıyor.
Kesinlikle.
Hani derler ya, bela okuma sana döner.
Kesinlikle. Evet.
Aynen, ağızdan çıkan her şey bize geri dönüyor aslında.
Hatta bu konuda şey var. Hazreti Ali'nin güzel bir sözü var. Ben severim e, ciddi anlamda.
Nedir?
Kurduğun niyet sana döner diyor.
Nokta.
Bu kadar basittir yani.
Nokta. Kesinlikle bu böyle.
Kesinlikle de böyle gerçekleşiyor.
Allah herkesin kalbine göre versin. Her zaman bunu söylüyorum. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer.
Kesinlikle.
Sorularımız gelmeye devam ediyor. Ee, çocuklarımızın sınav kaygısını e, tetiklememek için nelere dikkat etmeliyiz?
Valla e, bir dostum var, çok seviyorum. E, kendisi de uluslararası eğitmen Ali Bey var. E, onun e, Şerafettin diye bir tiplemesi vardı, anlatıyordu bir ara. <laughs> Bir seminerine katılmıştık. Orada <laughs> velilerin içinde bir Şerafettin var. Onu harekete geçirmezlerse, yani bu çocuğu ben bir dürteyim, bir, bir şey yapayım. Hani şimdi Karadenizliler biraz hafif böyle şey olur, hareketli oluyorlar ama bir anda böyle de hani öfkeyi, he, işte bir aynen ondan sonra geçen bir veliye söyledim.
Hareketlidirler. Birden parlarlar. Tabii ani e, sinirlenirler ama çok da çabuk hemen yumuşarlar.
Ne yapıyorsun çocuğa? Dedim ona kalk buraya.